Doçka Reis. Bakıyorum da iyice herif olmaya başladın. He? Daha şimdiden gümbür gümbür geliyorsun. Paşam benim. Ne yapacağız biz seninle böyle? Herkes diyor ki Doçka seneye kral diyor orada. <laughs> Eşek seni. Seneye kral diyorlar Doçka, doğru mu? Var mı öyle bilgi? Bize öyle bilgi gelmedi. Lan sen fena oldun ha Doçka. Eşek sıpası seni. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Nisan ve kar yağışları devam ediyor. Gördüğünüz gibi maşallah yağsın, iyidir. Köylüler gelecek yakında. Otlar motlar böyle bir coşsun, canlansın ortalık. Hayvanlar gelsin, otlasın, bol bol süt versin. Bereket olsun. Hani yağması gayet güzel. Geçen sene çok iyiydi. Bu sene de büyük ihtimal şu son yağan karlarla gayet güzel olacak. Rüzgar var. Bugün, dün Doçka bayağı bir sevildi. İnsanlar, izleyiciler Doçka'ya böyle bir hayranlık duydular. Şimdi Piton reisi bağlayacağız. Aynı geçen Azap'a yaptığımız gibi. Doçka'yı içeri alacağız. Bakalım Doçka gerçekten Piton'un mekanında, o Piton'un o böyle sinirlenmesi karşısında nasıl duracak bakacağız. Evet. Doçka çok fena arkadaşlar. Gerçekten yani 11 aylık oldu diyoruz ama daha 11 aylık olmasına 10 gün var. Yani 10 aylık diyebiliriz. Geçenlerde Instagram'da bir anket yapmıştım. Köpeğin damarı mı önemlidir, yetiştirmek mi önemlidir? %95 damar önemlidir. %5 yetiştirmektir. Yani bir köpeğin damarı neyse odur. Yani çok değiştiremezsiniz. Eğitim verebilirsiniz. Belki fiziğine katkınız olabilir. Yedirdiğiniz, verdiğiniz vitaminlerden dolayı. Ama cesaretini pek, eğer cesaretin neyse odur. Cesaretinde pek bir değişiklik yapamazsınız. Doçka da biliyorsunuz baba makine torunu.
Yani damarı Doçka'nın kendisini gösteriyor. Dün görünen kısmın dışında 2 dakika, 2,5-3 dakika şeyle, paçayla boğuştu. Tabii biraz böyle çekindi. Çünkü daha yaşı oturmamış, karşısında eke bir köpek var. Doçka bunun farkında olarak biraz çekindi ama yani anormal bir durum. Yani 10 aylık, 11 aylık bir köpeğin daha 5 yaşında bir de paça var karşısında. Öyle 2 dakika, 3 dakika böyle boğuşması gerçekten takdir edilecek bir şey. Bakın. Dün paça da aynısını yaptı. Doçka'ya karışmadı. Fazla üstüne gitmedi. Bakın dün mesela burada Azap geldi. Azap geldiğinde pitonu gördünüz. Bakın Doçka'ya umursamıyor. Çünkü karşısında çocuk olduğunun farkında. Ama Doçka'da bir ağırlık var. Şunu fark ettim ben. Köpekte iyi olan, yani cesaret anlamında, sert köpek olan anlamında. Mesela bazı köpekler vardır, çağırırsınız. Kuyruğu dışında kıçını da böyle sallaya sallaya gelir. Kıçını böyle oynata oynata gelir. Ya dikkat ettim yani buna bayağı bir dikkat ettim. Bu köpekler çok böyle köpeklere karşı sert olmuyorlar. Mesela bizim Zalım'da öyle bir durum var. Yani Zalım boğuşmuyor mu? Boğuşuyor ama bir yere kadar. Mesela Doçka'da dikkat ediyorum. Doçka'da kesinlikle öyle bir şey yok. Mesela yanıma geldiği zaman sadece kuyruğunu sallıyor. Kıçını da sallamıyor. Doçka. Hani nasıl anlatayım, vardır ya öldürme. Kıçını böyle çok sallar. Kıçını böyle sallar sallar sallar. Doçka kuyruk sallıyor. Eşek seni. Çok da zeki bir köpeksin ha Doçka sen. Şöyle eşek seni. Doçka dişi olsaydı Azap'la inanılmaz olacaklardı. Aslında Doçka'nın bir dişi kardeşi vardı. O öldü. O ölmeseydi Azap'la düşünüyorduk onu. Yani Doçka'nın düşünün şöyle. Hatta o ölen Doçka'nın ölen kardeşi Doçka kadar varmış. Doçka dişi olsaydı Azap'la müthiş olurlardı arkadaşlar. Gerçekten harika bir eş olurdu. Ama Doçka Reis erkek, hem de dibine kadar erkek. <laughs> Şöyle eşek seni.
Piton senin saatin gelecek oğlum. Biraz bekle, tamam mı? Azat mazat dışarıda. Onlar bir geçsinler. Sonra seni açacağız. Bızdıklar. Bu yavruları farklı bir yere göndermeyi düşünüyorum. Orada büyüsünler. Çünkü şöyle bir durum var. Gerçekten babaları söylenildiği gibi ise bu yavruları bir görelim. Şöyle 2-3 aylık oldukları zaman belli ederler. Farklı bir yerde göndereceğim. Orada büyüteceğim. O zaman kararımızı daha net vermiş olalım bakalım. Piton seninle fazla uğraşmıyor. Piton kimle uğraşacağını daha iyi biliyor. Piton Azat'la uğraşıyor. Façayla uğraşıyor. Azap'la uğraşıyor. Ağır abi. Gel bakalım. Şimdi Doçka'nın gitmemesi için söyleniliyor ama artık konuşuldu, görüşüldü. Şöyle bir durum var. 1-1,5 ayda Doçka bizimle kalabilir. Çünkü alacak olan kişi dedi ki aldıktan sonra yani bir ay daha bekleyebilir miyiz? Bakabilir misin dedi. Ben de tamam dedim. Yani bir ay daha Doçka'yı göreceğiz. Doçka severler için bunu söyleyelim. Dün Instagram'da paylaştım. Azap'ın kardeşi Fıstık. Gerçekten birbirlerine çok benziyorlar. Halasına çok benziyor. Her şeyle. Suratıyla, kuyruğuyla, tüy yapısıyla. O yüzden ona Fıstık ismini verdik. Sağ tut. Kıs kıs kıs. Tut. Yazmışlar Zalo tasmaları biriktirip <laughs> evlilik parası biriktiriyor. Gel bakalım. Eşşoğlu eşek. Şerefsiz. Dur lan. Koş. Hadi koş. Hadi koş. Eşşoğlu eşek. Şerefsiz.
Tavski tasmalar, kaç tane tasma biriktirdin? Var mı bayağı? Evliliğine yetiyor mu? Hı? Başlık parası mı biriktiriyorsun? <laughs> Aşağı köylerde kendine dişi köpek mi buldun? Başlık parası biriktiriyorsun herhalde. Tasmaları biriktirip biriktirip. Sana bari güzel tasmalar alalım da biraz daha fazla biriktir. Yıldız Hanım bakalım. Yavrular nasıl olacak? Araya doşka moşka kaynadı. İnşallah güzel yavrular alırız. Yıldız doğum yaptığı zaman çiftlikte yapacağımız doğumhanelerde yapacak. O da bol bol dezenfekte edip bol bol temizlik yapıp teması keseceğiz. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyüyecekler. Fıstık çok tatlı değil mi arkadaşlar? Bak. <laughs> Gel fıstık. Gel gel gel. Nereye? Al. Al kızım gel. Gel. Sen çok fenasın fıstık. Kaçıp kaçıp duruyorsun gel. Fıstık gel buraya. Fıstık. Yani enteresan bir şey. Niye böyle bir huyu var bilmiyorum. Yani seviyorum, öpüyorum, okşuyorum. Daha bir kere bile yani söz konusu bile değil de yani vurmuşluk da yok. Köpeği korkutmuşluk da yok. Böyle bir huyu var. Gel, gel, gel. Fıstıkım. <laughs> Çok fenasın, çok. Bak bak. Duyuyor beni, kuyruğunu sallıyor. Fıstık fıstık. Bak. <laughs> Hayvan buraya geldi, dünyası değişti. İlk geldiğinde böyle bir tuhaf tuhaf bakıyor, ürkmüş. Garip bir haldeydi. Bir tane de bu. Antika. Bu da çok garip. Bak. <laughs> Fındık. Fıstık antika. Gene gittin dağları gezdin geldin he. Fıştık seni fıştık. Aç kuşum. Bakın ağzı yüzü beyazlıyor, görüyor musunuz? Fıştık antika. Ne oldu, ne oldu? He? Ne oldu benim? Antik kuşum benim. Fındıkıma ne oldu benim? Gel fıstık. Bak. Gel. Fıstık. Hadi gel kızım. Bak bak. Gel kızım. Hadi gel. Görüyor musunuz? Fıstığı yakalamak.
Bir inat ettim böyle akşama kadar peşine dolanın yakalayamazsınız. Zalo kapıyı mı bekliyorsun Zalo? He? Kimseyi yaklaştırmıyorsun. İçeriden tabii yemek çıkacak. Bekliyorsun değil mi kapıda? Yemeği bekliyor, yemeği. Zalo'nun yemeğini verdiğin zaman gözleri parlıyor böyle. <laughs> Gözleri açılıyor. Çok enteresan bir durum. Normalde Zalo Azat'tan çekinir ama yemek konusunda Azat'ı bastırıyor. Geçen gün burada Azat yemek yiyor. Zalo geldi başında hır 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 dişlerini gösteriyor. Suratını böyle bir çirkinleştirdi. Canavara döndürdü kendini. Azat çekildi. Zalo yemeğini yedi. Yani boşuna demiyor. Zalo yemek konusunda çok sıkıntılı bir köpek. Bakın nasıl bekliyor kapıda. İçeriden gelen <laughs> sesleri dinliyor. Hey hey! Zalo! Ya diyorum ya yemek konusunda Zalo çılgın diye. Niye öyle yapıyorsun adamı? Gözü dönüyor, gözü. Yemek deyince gözü değil mi? Gözlerini yana çeviriyorsun. Dur. İçeri girme. Hadi, hadi Azat. Hadi. Tamam, sakin, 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 sakin. Azat da tasmayı kaybetmiş. Ya bu antika dur. Tasmayı şimdi ben dikkat edersiniz böyle çok sıkmıyorum. Azap Paşa nerede kaybetti kim bilir şimdi. Nerede bulacağız? Tamam gençler. Birazdan yemeklerini vereceğiz. Bak. Gidiyor burnuna dikiliyor ya. Oo, çok sinirlendi. Azat bence geri çekil. Evet. Mantıklı bir hareket yaptın. Benim tasmalar nereye gitti? Zalo'nun tasması nerede? Azap'ın tasması nerede? Azat gel. Gel oğlum. Gel yanıma.
Rahat dur. Paşam benim. Eşek oğlu eşeğim benim. Yaramaz çocuk. Çok yaramazsın. Gözlere bak gözlere. Gözlere bak gözlere. Eşek oğlu eşek. Benim Azap'ımın veliahtı. Bir de Çorum'da var. Çorum'daki de çok güzel. Kaybettik telefon numarasını. Nasıl ulaşacağız? İnşallah o abimiz videoyu izliyorsa bana ulaşırsa sevinirim. Bir de Azap Firmino yavrusu var. Çok müthiş bir yavru. Kuyruk muyruk şey, Azap'ın kopyası. Azat'la hareketler aynı. O da çok beter bir şey olacaktır. Çok Azap'ın soyunu çok ilerletebilirdik. Çok daha fazla yapabilirdik. Çok seçici davrandık. Şimdi çok meşhur köpekler var mesela. Her köpeğe, her dişi köpeğe çekmiyorlar. Adam soyunu araştırıyor. Hani dişim var mesela, getirip sana çekeyim diyor. Ücret karşılığında köpeğe. Çekmiyorlar. Çünkü yarın öbür gün işte bu yavru işte falancı köpeğin yavrusu dediğin zaman ya o köpeğin yavrusu böyle mi olmuş demesinler diye seçici davranıp iyi dişilere çekiyorlar. Yani benim burada yapmış olduğum da çok mantıklı aslında. Firmino sert bir dişiydi. Azap'tan aldığı sertlik o yavru mutlaka çok iyi bir köpek olacaktır. Bugün Azat, Gurce mesela dikkat edin. Gurce geldiğinden beri kimse Gurce'ye pek yanaşmadı. Bir de Gurce'yi besleyenler köpek işleriyle uğraşan insanlar. Onlar da boş köpek beslemezler. Gurce ile Azap'ın yavruları da çok güzel olacak. En son 5-6 ay oldu galiba Azap'ın Çorum'daki yavrusunu paylaşalım. Şu an çok daha değişmiştir. Çok güzel kuyruk saran Azap'ın renklerinde. Tip surat Azap'a çok benziyor. Güzel bir yavru olmuştu. Azat Reis'i görüyorsunuz. Azat babasının oğlu olmayı hak ediyor. Her şeyle, fizik, cesaret, güç.
Azat makine gibi boğuşuyor yani. Çok pratik, çok seri. Sırtı çok kuvvetli, beli kuvvetli babası gibi. Ha, yarın öbür gün mutlaka çıkacaktır. İşte Azap'ın soyu şöyleymiş, işte Azap bak Azap'ın yavrusu böyleymiş de diye. Biz o yüzden yani bunlara gerçi laf vermemeye çalışsan da bunlar yine kişiliksiz olduğu için kalkıp gene bir şeyler bulacaklardır. O yüzden elimizden geldiği kadar Azap'ı iyi dişilerle soyunu yürütmeye çalışıyoruz. Arabaya motor yaptırdığımdan bu yana 1 gram su eksiltmedi. Şu an antifriz var gerçi ama şöyle bir gördünüz mü? Hiç su eksiltmedi. Motorunu iyi yaptılar. Motoru burada yapılmadı. İstanbul'da çok iyi bir motorcuya gönderdiler. Yağını hiç eksiltmedi. Bakın şu an yağ tam. Hiç eksiltmedi. Yani saat gibi oldu çok şükür. Yani arabayı da tok satıcıyım şu anda. Çok böyle niyetim yok satmaya. Yani çok işime yarıyor. Gerçekten sürüş keyfi çok güzel. Güçlü, kuvvetli. Malzeme taşımak istesem malzeme taşıyorum. Karda, çamurda çok iyi. Şöyle bir kızdırma yapalım. Sadece zaten yapan usta da söylemişti. Pompada sıkıntı var galiba demişti. Böyle bir tane daha kızdırma yapalım. Bu kızdırma tuşu burada. Arabada ilk çalıştırmada bir tekleme var. Bak şu an çalıştı. Şöyle bir tekleme yapıyor. Evet. Bazen böyle yapıyor. Geçen gittim pompacıya. Pompa bir şeyler yaptı. Bir iki malzeme değiştirdi. Şöyle bir dakika 40 saniye arabaya gaz vermek gerekiyor. Bakın topladı. Şöyle birinci devirde biraz bekletiyoruz.
Araba kendini topluyor. Yani onu da herhalde iyi bir servise götürüp baktırmak lazım. Bakın şöyle gazı bırakayım. Görüyor musunuz? Bir stop edecek gibi oluyor. Topladı. Doçka Reis. Doçka Reis sevenler günden güne artıyor ve Doçka Reis bu ilgiyi hak ediyor. Doçka gidecek ama Doçka'nın resimlerini aydan aya, 6 ayda bir, 5 ayda bir sizlerle paylaşacağız. Doçka iyi yere gidecek ve Doçka ses getirecek bir köpek. Fiziğiyle, boyuyla, posuyla. Bu da işte Uğur Çağlar'dan aldık dedikleri zaman bize yeter. Bizim kapımızdaki köpekler günden güne kaliteyi arttırıyor. Bugün Piton çok ender rastlanacak güzellikte, fizikte bir köpek. Azap deseniz öyle, paça deseniz kangallıkta öyle, Azat deseniz öyle. Hepsine maşallah. Her zaman daha ileriye, daha iyi yerlere inşallah. Videoyu beğenip abone olan herkese teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler, selamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.